Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Önce kurdelemizi keselim. Ee, rahmetle birlikte bol bol kazanç olsun inşallah. Hayırlara vesile olsun. Ya Allah ya Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İnşallah.
MediAlkent Sağlık Grubu'ndan herkese merhaba. Evet, bugün e, dördüncü şubemizi Maltepe'de açıyoruz ve tüm sevenlerimizi, takipçilerimizi, hepinizi bekliyoruz. Sizi çok seviyoruz.
MediAlkent Sağlık Grubu olarak dördüncü şubemizin açılışı için bugün Maltepe'deyiz. E, tüm dostlarımıza, danışanlarımıza teşekkür ediyoruz. E, kalitemizi Anadolu yakasına da getirdik. Herkesi artık kliniğimize bekliyoruz. Hepinize kucak dolusu sevgiler diliyoruz. Nuray Hanım'a el sallayın.